Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün motorumuzun yağını değiştireceğiz. Kendi yağ değişim yöntemimi anlatacağım. Ee, öncelikle bir kap ayarladım. Dondurma kabı. bin dört yüz milim. Ee, motorumuzun içerisinde tahminime göre bin iki yüz elli civarı, bin iki yüz bin iki yüz elli milim civarı bir yağ var. Ufak ufak eksiltiyor çünkü. Onu biliyoruz. Şimdi yağ tapamız burada. Ee, yağ tapamızın e, numarası on iki numara oluyor. Şimdi öncelikle bu işlemi motor soğukken yapıyoruz. Sıcakken bu işlemi asla yapmıyoruz arkadaşlar. Onun dışında tork anahtarınız yoksa e, buraya bir siyah boyayla çizin. Somunun geldiği noktayı işaretleyin. Bunu da söyleyeyim sizlere. Evet. Şu an kuvvet uyguladım ve vida döndü. Vida döndükten sonra artık elimle alabilirim. Birazdan çıktığımda boşalacak. Evet. Şimdi bu şekilde boşalacak. Ee, yaklaşık bir bu boşalma süresini ben bir yarım saat kadar tutacağım. Başka işlerim var o sırada onlarla uğraşacağım. Ee, bu azaldığı zaman motoru biraz yan yatıracağız. İyicene içerisindeki yağın süzülmesini istiyorum. Videonun devamında görüşürüz. Yağımızı yaklaşık bir, bir saattir boşalıyor. Ee, şimdi ikinci aşamaya geçeceğiz. Yağ filtresini de e, değiştireceğim. Yağ filtresinin vidaları sekiz lokma arkadaşlar. Önce gevşetiyorum. Şunu da açalım şöyle hatta. Ondan sonra sökeceğim. Şimdi öncelikle alttaki vidaları, alttaki iki vidasını söküyoruz. En son üsttekini sökeceğiz. Üsttekini sökerken de yavaş sökeceğiz.
Havada biraz rüzgarlı. Umarım sesi iyi çıkıyordur. Şimdi kapağı tutuyorum. Bu şekilde alıyorum. Yere biraz damlıyor. Şimdi evet. Eldivenle tutacağım bunu. Şimdi yağ filtresini normal tutuyoruz. Çekiyoruz arkadaşlar. Olay bu. Şimdi motoru biraz daha yatırabilirsem yana da yatıracağım. Şöyle. Evet. Hala içerisinden yağ çıkıyor. İnce ince de olsa. Zaten içindeki yağı komple yani boşaltamayabiliriz. elli milim, otuz milim sallıyorum şu an afaki. Yağ kalabilir. Nitekim kalacak. Kalacaktı zaten. Damlayan yerleri siliyorum. Şimdi sizlere motorumun e, yağ değişim periyotlarından bahsedeyim kendim. E, ben üç bin kilometrede bir değiştiriyorum yağımı. E, normalde fabrika verisi beş bin kilometre ama bu motorumuz elli üç bin kilometrede. Ben erken değiştirmeyi e, daha uygun buluyorum kendim için. E, yağ filtresini de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Eğer orijinal takarsanız iki değişimde bir değiştirebilirsiniz. E, ama yan sanayi yağ filtreleri var. iki yüz liralık, elli liralık, üç yüz liralık sallıyorum şu an. Hani markası da O E M olanlar var ya. Genelde de renkleri sarı. Gerçi orijinal rengi de sarı. Onlardan takarsanız bence her yağ değişiminde değiştirin derim. Yani çünkü onların kalitesine güvenmemek lazım çok fazla. Ee, yan sanayi takarsanız her yağ değişiminde değiştirin. Orijinal takarsanız ya da Hiflo gibi kaliteli bir marka takarsanız iki yağ değişiminde bir değiştirebilirsiniz. Ben hem size göstermek için değiştiriyorum hem de e, uzun yol yaptım. Bu yaptığım üç bin iki yüz kilometrenin e, bin sekiz yüz kilometresi uzun yolda Kaz Dağları'nda hararetli, e, sıcak ve düşük hızlarda, bazen otobanda yüksek hızlarda geçti. Yani motoru yorduk yani bu dönemde, bu üç bin kilometrede. O yüzden yağ filtresini ben değiştirmek istiyorum. Ee, şimdi kendi değiştirme yöntemimle ilgili de birkaç bilgi vereyim size arkadaşlar. Şimdi Ben yağ filtresini değiştirirken şöyle yapıyorum. Ee, yağ filtresinin içerisine yağ doldurup yerine takıyorum. Kuru bir şekilde takmayacağım. Bunu da belirteyim. Şimdi yine yağ değişiminde ben ne yapıyorum? Motorun fabrika kitapçığı bin beş yüz elli milim, bin altı yüz milim diyor. Ee, ben elli milim eksik koyuyorum. Çünkü motorun içinde zaten elli milim kalıyor. Yani ben bin beş yüz milim koyuyorum. Ee, bu arada Putoline marka yağ kullanıyorum şu an. <clears throat> üç litre yağ alıyorum. üç litre yağ ile iki tane değişim yapabiliyorum. bin beş yüz, bin beş yüz. Bir kutuyu yarım kullanıyorum. Yani bir kutunun içerisinde beş yüz milim kalıyor. Benim kullanım şeklim o şekilde arkadaşlar. Hem daha ekonomik oluyor hem de daha uygun oluyor. Çünkü bin beş yüz elli milim, bin altı yüz koyduk daha önce motorumuza ve fazla geldi. Fazla yağ iyi bir şey değil. Eksik olsun, fazla olmasın. Yani elli milim eksikten bir şey olmaz ama elli milim fazla, e, iyi olmuyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. İlk yağ filtresini takmadan önce yağ tapamızı takacağım. E, yağ tapamızla ilgili de şöyle bir bilgi vereyim sizlere. Şimdi yağ tapasının arasında bir pul var. Bu pulu arkadaşlar satın alın servisten. Fiyatı uygun, kırk elli lira bir şeydi şu pul. Bu ezilebilen bir pul. Eğer tork anahtarınız yoksa ben bu pulu her seferinde değiştirmenizi öneriyorum sizlere. Tork anahtarınız yoksa. Tork anahtarınız varsa her seferinde değiştirmenize gerek yok. Bunu da söyleyeyim sizlere. Evet, önce yağ tapamızı takıyoruz. Arkadaşlar, önce elimizle boşluğunu alıyoruz. Ondan sonra anahtarımızı sıkacağız. on iki lokmayla dediğim gibi şöyle. Evet. Sıkarken şu noktadan çok abartmadan sıkıyorum. Bir yere kadar. Daha gitmiyor. Bu kadar. Evet. Her seferinde pulunu değiştirirseniz sıkıntı olmayacaktır. Ee, şimdi de yağ filtremizi takacağız.
Şu tozdan, topraktan şu an çok rüzgar olduğu için kirlendi. Burada da şöyle bir püf nokta var. Ee, şu çizgi arkadaşlar yukarı bakacak. Bunu karıştırabiliyor insanlar. Benim motorumdan da ilk açtığımda motoru ikinci el alıp çıktığımda öyle çıkmıştı. Yani şu çizgi, bakın şu ortadaki çizgi şöyle yukarıyla bütünleşiyor ya. Burası yukarı gelecek arkadaşlar. Şöyle baktığınızda ya da şöyle baktığınızda farkı anlarsınız. Şöyle yukarı gelecek. Şurası yukarısı. Bu da bir püf noktaydı. Şimdi evet. Ee, şeyi de hazırlayalım. Şunların vidalarını hazırlayalım. Gerçekten çok rüzgar var şu an. Vidalarımızı da silelim. Ondan sonra yağ filtremizin içerisine yağı dolduruyoruz. Zaten hemen sızdırmaz. Önce bir ıslanır bu. Biraz emdi. Gördüğünüz gibi hemen emiyor. Şimdi içerisine bunu takıyorum. Yönünü şaşırmadan kapağımızı da takıyoruz. Üstüne bir parmağımıza bastırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra vidalarımızı elimizle takıyoruz. Şimdi çok sıkmayacağım vidaları. Sıkma işlemini en son yapacağız. Şöyle boşluğunu alıyorum. Üstü sıktım biraz. Tamam. Diğer son vidamızı da sıkalım.
Evet. Şimdi sıkma miktarını da şöyle ayarlıyorum ben. Ee, şu e, arkasına şu şeyi takıyoruz. T'yi. Ya da şununla da yapabilirsiniz. Şu lokmayla da. Önce en üsttekini sıkıyorum. Parmaklarımla sıkacağım arkadaşlar. Kolumdan kuvvet almayacağım. Sadece bileğimle sıkacağım. Buraların sıkılma e, torku normalde on Newton metre. Bakın bileğimle sıkıyorum. Gitmediği yerde bırakıyorum. Bitti. Bu kadar. Tabii ki tork anahtarım yok. Keşke olsa. Küçük bir tork anahtarım aslında var ama e, bu Newton metreleri desteklemiyor. Yani on Newton metreyi falan. E, bulabilirseniz kesinlikle tork anahtarıyla yapın derim. E, benim yöntemim bu şekilde. Bu zamana kadar bir sıkıntı çekmedim bu yöntemden. Bir sorun olmadı yani benim için diyebilirim bu zamana kadar. Evet. Bir sıkıntı yok. Şimdi yağ doldurma işlemine başlayabiliriz. Yağ kapağımız burada. Yağımızı buradan gönderiyoruz. Bu ne olursa bu yağ doldurma işlemi hem kolay oluyor hem de daha hızlı oluyor. Arkadaşlar bilginiz olsun. Altta rezervuardan da yağın indiğini görebilirsiniz bu arada. Şimdi diğer yağımızı da boşaltalım. Ee, bin beş yüz milim yağ olduğunu bildiğim için hiç e, ölçme derdi yaşamadan direkt gönderiyorum arkadaşlar. Daha önce de defalarca değiştirdiğim için bin beş yüz milim tam motorumuza. Ha, bu arada yağ filtresini değiştirmediğiniz zaman bin beş yüz milim yağ çok gelebilir. bin dört yüz elli koyup bakmak lazım. Haberiniz olsun. Burada. Yağ tapamızı da bir silelim. Buralara yağ gelmiş. Motorun üstünde bu arada yağ gelirse silin arkadaşlar. Motorun üstünde yağlı kalması önerilmiyor. Motor ısındığı zaman e, sıkıntı yaratabilir. Bunu da sıkarken yine elim parmağımızın kuvvetiyle sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz. Şu an sıkıntı yok. Şimdi yağ seviyemize bakın. Ee, ağzına kadar dolu gözüküyor tabi. Doğal olarak. Şimdi çalıştıracağız ve çalıştırdığımızda bakacağız tekrar. Şimdi Evet, motorumuzu çalıştırdık. Az önce yan ayaklıkla çıkmış, o yüzden almadı marşı. Şimdi yağ seviyemiz bu arkadaşlar. Burası çok düz bir zemin değil. O yüzden ee, tam yağ seviyesini doğru ölçemeyebiliriz. Ama ben motora hakim olduğum için şeyini biliyorum yani, aldığı yağ miktarını. bin beş yüz milim koydum. Bir sıkıntı yok. Herhangi bir yerinde kaçak kuçak yok arkadaşlar. Şu zaten vardı. Terleme normal o. Bunu zaten yağı boşaltırken alalım. Şimdi yağ kontrolümüzü nasıl yapacağız onu da söyleyeyim. Motor çalışırken değil arkadaşlar. Motoru çalıştırıp durduruyoruz ve bir otuz saniye kadar bekliyoruz. Bakın şurada çizgi var. Çizgi seviyesine geldi. Ve şu an zeminde yamuk olduğu için ben yine de çok aldırış etmiyorum ama yani şu an yağ seviyemiz tam. Tam doldu yani. Hiçbir sıkıntı yok. Evet. Sonra motorumuzun buraya gelip ee, yağ periyot periyodunu gösteren yol bilgisayarını sıfırlayacağız. Şu tuşa sola ittiriyoruz beş saniye kadar. Sonra tekrar sola basacağım. yirmi saniye bekleyeceğim. Şimdi basıyorum. iki, üç, dört, beş, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet. Yağ değişim e, göstergemizi de sıfırladık. Motor yağ değişiminizi geciktirmeyin. Ha, son olarak çıkan yağı da bir ölçelim. Benim motorum biraz yağ eksiltiyor. Yağ eksiltmeyen motor da yoktur zaten de. Ee, şimdi ölçüm işleminde çıkan kutularla yapacağız. Evet. Şu an bin milim seviyesine geldi. Onun kapağını kapatalım. Bu arada arkadaşlar bu çıkan yağları kesinlikle ama kesinlikle kesinlikle ama kesinlikle ee, çöpe atmıyoruz. Kesinlikle ama kesinlikle denize dökmüyoruz. Kesinlikle ama kesinlikle tuvalete dökmüyoruz arkadaşlar. Lütfen sizden ricam.
Doğaya saygılı olun arkadaşlar. Doğa bizim için çok önemli. Doğaya çok zararlı bir madde bu çıkan yağ. Bu yağı e, petrol petrollere götürebilirsiniz. Onların yağ değişim noktaları var. Tamircilere bırakabilirsiniz. Yani ben bugüne kadar bıraktığımda hiç sıkıntı yaşamadım. Gayet adamlar da yani bunu sıkıntı yapmadan alıyorlar zaten. Yapmanız gereken tek şey bu yağı götürmek, bırakmak arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle dökmüyorsunuz tuvalete, lavaboya. Evet, buradan fazla bir yağ çıkmadı. Ufak tefek sağa sola da sıçradı, artık ona yapabileceğimiz bir şey yok çok fazla. Ee, bunun içinde de arkadaşlar yüz milim, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, tabii yüz milim bir yağ var burada. Ee, yani bin yüz, ama ben şu şunun dibinde kalan, şunun da ya da şu sağa sola dökülenleri de hesaplayamayacağımızı düşündüğüm için yani bin yüz elli bin iki yüz içinde de motorum vardı bir elli milim. bin iki yüz milim civarı bir yağ kalmış. üç bin iki yüz kilometrede üç yüz milim tahminime göre yağ eksiltmişiz. Arkadaşlar normal. Bu yaştaki bir motor için de normal. Bir de benim ya-, motorumda bir yerde yağ terlemesi vardı. Onu sonradan çözdük. Oradan da yağ kusuyordu. Muhtemelen oradan da bir yüz milim kaçırdık. Bir dahaki yağ değişiminde ben daha az yağ, e, zayiatı eksiği olacağını düşünüyorum. Çünkü motorumda dediğim gibi terleme vardı. E, işlemimiz bu kadar. Çıkan yağınızı ölçerek de işlemin sonunda, e, motorunuzun sağlığına, sağlığı hakkında bir fikriniz olabilir. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Videomu beğenirseniz, yorum yaparsanız da, e, çok mutlu olurum diyeyim. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.